Demonoloji kanalından hepinize merhaba. Dünkü sorumuzda oyun kategorisinde hangisi zombi konulu bir bilgisayar oyunu değildir şeklinde bir sorumuz vardı. Sorumuzun doğru cevabı D. Span on Fire olacaktı. Çekiliş sonrasında ödül sahibini sizlerle paylaşacağız. Bugünkü sorumuzda ise sizlere yol mesafesi kategorisinde Japonya yol mesafesi olarak hangi ülkeye daha yakındır şeklinde bir sorumuz var. A. Fransa, B. Türkiye, C. Amerika Birleşik Devletleri, D. İtalya, E. Almanya. Sorumuzun doğru cevabını D J Erman Fenomen ve Demonoloji kanallarında bizlerle paylaşabilirsiniz. Kanallarımıza abone olmayı unutmayın.